Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı riskli mesleklere yeni mesai ayarı getiriyor. Buna göre termik santrallerde, çelikhanelerde ve maden ocaklarında çalışan işçiler günde en fazla yedi buçuk saat çalışabilecek.
Sağlık kuralları bakımından riskli olan işlerde azami çalışma sürelerini düzenleyen bir tasarı taslağı hazırlandı. Düzenlemeyle günde ancak yedi buçuk saat çalışılacak işlerle yedi buçuk saatten daha az çalışacak işler listesi oluşturuldu. Termik santrallerde, çelikhanelerde, maden ocaklarında çalışan işçiler günde en fazla yedi buçuk saat mesai yapacak. Civa işi yapanlar günde en fazla altı, kurşun işi yapanlar da en fazla dört saat çalışabilecek. Riskli işlerde çalışanlar fazla mesai de yapamayacak. Hazırlanan taslağa göre su altında basınçlı hava işinde çalışanlar da derinliğe göre dört saatle en fazla yedi saat arasında görev yapabilecek. Düzenlemede yer alan işlerde çalışanlar belirtilen iş sürelerinden sonra başka işte çalıştırılamayacak.